Eğer sen benim en iyi arkadaşım olsaydın, ihtiyaç duymazdım başka hiç kimseye. Eğer sen benim korktuğum değil, derdimi paylaştığım olsaydın, saklamazdım senden kendimi. Eğer sen benim söylediklerimi biraz olsun anlasaydın, susardım yanında daha çok ve ben de dinlerdim seni. Eğer sen benim kalbimi okşasaydın, ayrılmazdım kollarından. Eğer sen beni şımartsaydın ara sıra, hapsetmeseydin karanlığa, atmasaydın derin kuyulara, tüm hayatımı adardım senin yoluna. Eğer sen beni özür dileyecek kadar değerli görseydin haksız olduğunda, en büyük kusurlarını bile affederdim bir anda. Eğer sen beni ilk günkü gibi sevip incitmeseydin, ben düşünmeden güvenerek girerdim kollarına. Erkekliğini kanıtlamak gibi bir derdin olmasaydı eğer, kendine biraz güvenseydin, sesinin tonunu her ağzını açtığında biraz daha yükseltmeseydin, ağlattığında gözyaşlarımı silseydin, üzgün uyumama izin vermeseydin, tenimden değil kalbimden öpseydin anlayabilirdim belki seni. Yalnızlığımı bırakıp odama düşerdim yollarına, tutardım ellerinden. Şimdi vazgeçtim bana verdiğin dertten, kederden, üzüntüden, kötülükten ve tüm olmazlarından vazgeçtim. Durdurmalarından, ağlatmalarından, tehditlerinden, bağırışlarından, huysuzluklarından, küslüklerinden vazgeçtim. Düzeleceksin diye umut ettiğim bütün hayallerimden vazgeçtim. Vazgeçtim ben senden. Senin yalnız bedenimi değil, yüreğimi de aşağılayan sahte sevginden, her şeyinden vazgeçtim. Hoşça kal diyemiyorum sana. Neysen sen, sadece onunla kal.